Allaha inanmayan bir insanla tartışırken onun kafasında soru işareti bırakmayacak bir şekilde o insanı Allah'a nasıl anlatabiliriz? O insanın hastalığını tespit etmek lazım evvela. Neyden ötürü, neyi kabul etmiyor, neyden ötürü kabul etmiyor? Onu evvela ortaya koymak lazım. Ben Allah'ın varlığını ispat etmeye hacet görmüyorum. Allah'ın varlığını ispata ben gerek görmüyorum. Onlar, Allah'ı inkar edenler, şu kağıt parçasının kendi kendine olabileceğini ispat etsinler, ben de onlara Allah'ı ispat etme gereği duyayım. Bir kağıt parçası bile madem ki bir usta olmadan, bir el olmadan, bir sanatkar olmadan olmuyorsa, kainat nasıl kendi kendine olabilir? Bir kağıt parçasının, hatta yazı tahtasındaki bir nokta, bir noktanın kendi kendine olabileceğini söylesinler, ben de onlara demek Allah'a ispat etmek gerekiyor diyeyim. Allah'a ispat etmeye ben gerek görmüyorum. Onlar bir şeyin en ufak bir şey olsa bile onun bir faili olmaksızın olabileceğini ispat etsinler. Bunu ispat edemeyeceklerine göre hiçbir şey failsiz gerçekleşmiyor. Fizik kanunlarından bir kanundur. Bir şey dışarıdan bir etki, bir müdahale olmadan eski halini muhafaza eder. Eğer kainat daima hareket halindeyse, daima ölüyor, diriliyor, ölüyor, diriliyorsa bütün mahlukat, mükemmel bir nizam varsa, bırakın böyle bir nizamı, bir tek noktanın kar üzerindeki bir ayak izinin sahibinin olmadığını söyleyebiliyorsanız, ben de size Allah'a ispat edeyim. O ayak izi nasıl ki sahibini gösterir, o harf, bir harf, bir nokta nasıl ki yazan katibi gösterir, aynen öyle de kainat onun yaratanını gösterir.